Eyüp Hoca'dan yine güzel bir soru. Şimdi demiş ki f gerçel sayılara tanımlı fonksiyon biçiminde tanımlanıyor demiş. Buna göre ifadelerin hangileri doğrudur? Şimdi ilk başta bu fonksiyonun e, kritik noktası ne şurası? Eksi iki. X bir eksi ikiden büyük veya eşitse bir de x küçüktür iki ise. Eksi ikiden küçükse. Bu bunlara bakalım. E, böyle olursa mutlak değerden x kare eksi x eksi iki diye işlemimiz çıkar. Diğer türlü de yani şurası eksi alacağından yok eksi olmayacağından artı olacağından e, aynen eksi iki mesela şuraya eksi bir geldi. Eksi bir artı iki artı bir oldu. E, artı bir olduğundan dolayı da burası artı geldi. Dağıttık böyle geldi. O zaman burası da tam tersi zaten. X kare artı x artı ikiden gelir. Ve sonra e, f eksi ikinin solu eşittir. Şuraya yerine yazalım. Eksi ikinin solu ne gelir? Şurada. Direkt şurada yazalım. E, eksi dört artı dört gelir. E, artı iki eksi iki artı iki eksi iki dört. Cevabımız direkt dörttür burada. E, f eksi ikinin sağı için ne yaptık? Burada da f eksi ikinin sağında da şurayı alacağız bu sefer. Galiba eksi ikinin sağı. Eksi bir. Evet, burayı alacağız. O zaman burada eksi ikinin sağında da yine dört oluyor. F eksi iki ne oluyor? Eşittir. O da eksi iki artı iki. Şurası sıfır geliyor. Buradan direkt dört geliyor. Yani bunlar sürekliymiş. Yani burada sürekli olduğuna göre fonksiyon aslında her yerinde türevlenebilir olduğu anlamına geliyor bu. F türev eksi iki eşittir eksi beş demiş. F türev eksi ikinin sağı, f türev eksi ikinin solundan bakalım hatta. Eşittir iki x eksi bir değil mi? Sol türev iki x artı bir. F türev eksi ikinin sağı da iki x eksi bir. Yani bunları da eksi iki yazdığımız zaman bu ne geliyor? Eksi dört eksi üç geliyor. Bu da iki, iki çarpı eksi iki eksi dört eksi beş geliyor. Yani bunlar birbirine eşit olmadığı için buna türevlenebilir olur diyemeyiz. Yani türevi yoktur diyeceğiz. Eksi üç bire bire eksi beş. Ondan sonra gerçel sayılar süreklidir. Şimdi burada sürekli ise zaten diğer bütün yerlerde de şu denklemlerde zaten bir kopukluk olmayacağına göre her yerde süreklidir. Doğru. F türev eksi beş. Şimdi direkt ilk baştaki denklemi yazıyorum. Fx eşittir x kare eksi x artı iki. Bunun yerine ilk başta bir f eksi beşe bakalım. Eksi beş koyunca mesela şuraya eksi üç geliyor değil mi? O zaman burası nasıl çıkacak? Eksi x eksi iki diye çıkacak. Eksi parantez alacak x kare. F e, x mi oluyor burası? F eksi beş oluyor burası.
F eksi beş. Tamam. F türev eksi beş yapacağız. F türev eksi beş de normal nasıl çıkıyor? Ee, x kare artı x artı iki. O zaman iki x artı bir diye çıkacak. O da iki çarpı eksi beş artı bir diye çıkacak. O zaman eksi on artı birden eksi dokuz. Yani burası da eksi dokuz çıkıyor. Yani bu üçüncü öncül de doğru olmuş oluyor. Üçüncü öncülü de doğru kabul ettik. O zaman cevabımız iki ve üçten Edirne.